Bu adam nasıl elini kolunu sallayarak gezebiliyor?
Şimdi ben Adana merkez değil mi?
Evet, merkez.
Adana Cumhuriyet Başsavcımıza sesleniyorum. Derhal bu tahliye kararı iptal edilsin. Bu tahliye kararına itiraz edilsin başsavcılıkça ve te, derhal yakalama kararı çıkartılarak bugün cezaevine konulsun ki çoluk çocuk ve Ayşegül'ün ailesi de rahat bir şekilde nefes alsın.
Evi yap.
Tekrar tutuklanması gerekir.
Fakat, fakat, evet ama
Hemen tutuklanması gerekir. Ya bu suçta tutuklanmayacaksa nerede tutuklanacak Allah aşkına ya?
öldürünce mi tutuklanacak?
Yani evini arabasını kundaklayıp seni öldüreceğim tehdidini söyleyen bir adamı tutuklamayacaksa yargı neyi tutuklayacak?
Yani öldürünce mi tutuklayacak?
Allah aşkına yapmayın.
Yapmayın artık, ne olur yapmayın ya.
Lütfen ya.
Ondan sonra gerçekten devlet büyükleri bu konuda adımlar atıyor. Efendim Aile So- e, Politikalar Bakanlığı işte kadına şiddet konusunu üst düzeyde ele alıyor. Bir takım tedbirler alıyor ama adam gidiyor orada serbest bırakılıyor mahkemede. Niye? Git yarın da karını öldür diye mi bırakılıyor yani? Bir de bu sadece bu suçtan girse dahi kısa bir süre sonra çıkacak. Çözüm sadece onun evini ve arabasını yaktığı için cezaevine girmesi ve kısa sürede çıkması da değil. Çözüm bir kadına, çocuklarına, hatta ailesine yeni bir kimlik, yeni bir hayat, yeni bir yaşam, e, iş, başka bir şehir.
Tabii.
Yani adamın çocuklar okuldayken bile ulaşamayacağı ki var. E, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın gündeminde bu konu var o kapsamda. Bunların acilen bunun yapılması gerekiyor. Eğer Ayşegül'e şu andan itibaren bir şey olursa eğer bunun sorumlusu yetkililerdir. Tabii. Biz buradan medya olarak görevimizi yapıyoruz ve duyuruyoruz. Ve biz duyurmuyoruz. İşte buyurun görüntüleri izleyin. Siz kendiniz karar verin. Bu kadın nasıl o eve dönsün? Bu kadın nasıl çocuklarıyla gitsin baba evine de o adam da elini kolunu sallayarak yarın gelsin ailesine ve ona zarar versin. Sonra da manşet atılsın. Kadın cinayetleri durmuyor diye. Durdurun efendim. Durdurun o zaman.
Bravo.
Durdurun. Buyurun izleyin görüntüleri.
Görüyor musun abla? Evimi yaktı, görüyor musun? Ne yapacağım?
Siz olsa...
Bana hiç mi acımadın?
Evet.
Emeklerime hiç mi acımadın? Abla benim emeklerime hiç mi acımadın? Benim emeklerime hiç acımadın. İki gün kimse sahip çıkamadı. Ben yıllardır sahip çıkıyorum. Abla bana dedi ki evi yakacağım, arabayı yakacağım.
İçeriler çok şey. Ayağım.
Her yeri yakmış.
Siz içinde olsaydınız, onlar içinde olsa belki gene yakacaktı.
Tabii yakacaktı canım.
Tabii tabii kesinlikle. Yani bu yaptığının aslında işte cinayetten bir tık öncesi zaten açıkça
Gene.
Yani bu bu zaten yani ölümle tehdidi böyle yüzüne söylememiş olsa evini gelip bu şekilde kundaklaması zaten ölümle tehdit suçudur.
da demiş. Sonra da öldüreceğim diye.
Ölümle tehdit suçudur.
Evet.
Ama yüzüne de söylemiş, seni öldüreceğim, arabayı yakacağım, evi yakacağım, üçüncü sırada sen
Ee,
Ve zaten sırayla yapıyor.
varsın demiş. E ne yapacağız şimdi? Üçüncü sırayı mı bekleyeceğiz biz?
yüzüme de söyledi. Bir de annemde mesaj kayıtları var. Ee, bayramda Adana'da olun, beni kadın sığınma evinde biliyordu. Anneme mesaj attı. Bayramda eğer evinde olmazsan, Ayşegül ortaya çıkmazsa abisini ve seni öldüreceğim diye. Benim anneme.
Ben buradan e, tabii ki
Beni sevdiklerimin canını yakmakla tehdit ediyor.
başta Adana milletvekilleri olmak üzere bize lütfen, lütfen arkadaşlar arayalım, bağlanalım. Ee, Adana milletvekillerinden bir destek bekliyorum ben. Ayşegül'e, kendimize için bir şey istemiyoruz. İki, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Adana İl Müdürlüğü, sizden destek bekliyoruz. Adana Emniyet Müdürlüğü, destek bekliyoruz. Bir kadının daha e, gözü dönmüş vahşi bir koca tarafından, ruh hastası bir koca tarafından katledilmesini istemiyorsanız artık bu aileye bir el uzatın. Bir tane kurtarılmış kadın, bir tane kurtarılmış kadındır yani. Ne kadarını kurtarırsak o kadar kar. Biz medya olarak duyuruyoruz, işimizi yapıyoruz, dikkat çekiyoruz konuya ama bundan sonra artık sizler yapabilirsiniz. Ben o kadını çocuklarıyla kadın sığınma evine yerleştiririm. Üç ay. Sonra ailesi, geride kalan ailesi ne olacak? Bir psikopatla, bir ruh hastasıyla karşı karşıyayız gerçekten. Tabii. Kasım mısın nesin? otuz sekiz yaşında adamsın. Adam değilsin de yani. Sen ne istiyorsun ne? Seni istemeyen kadını artık bırak peşini. Evi yakarak o kadını yeniden sana dönmeye ikna edebileceğini mi sanıyorsun? Sen bir kere korkak bir adamsın. Korkaksın, ancak işte eline yanıcı bir madde alırsın, böyle evi arabayı yakarsın. Ama sen insan bile değilsin. Sen üç tane çocuk babasısın yahu. Sen nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Sen amacın ne?
Ben ben çocuklarımdan özür diledim Serap Hanım.
Sen neye hizmet ediyorsun?
Babası bunu yaptı diye ben onun adına çocuklarımdan özür diledim, af diledim. Peki beni öldürürse benim çocuklarımdan kim af dileyecek? Kim özür dileyecek benim çocuklarımdan?
Dileseler ne olacak? Diyelim ki geldiler devlet büyükleri ya da işte görevlileri senden öz, çocuklarından özür diledi. E
Anne gittikten
Ne oldu ya? Sen, sen öldün
geçmiş olsun.
sonra,
yani.
Gittikten sonra.
Sen öldün.
anne gittikten sonra zaten kimse özür dile, dileyemez yani.
Sen öldün. E, adam da gitti cezaevine, çocuklar gitti yuvaya. Özür dilesen ne olacak, dilemesen ne olacak? Önemli olan şu an.
Tabii.
Şu an ne yapılabilir? Lütfen ulaşalım Adana milletvekillerine, Ee, dediğim gibi Sosyal ve Hizmetler ve e, Politi- Aile ve Sosyal Hizmetler Politikası Müdürlüğü'ne, İl Müdürlüğü'ne, vallahi laflarımı karıştırıyorum.
Evet.
O kadar sinirliyim yani. Ee, Emniyet Müdürlüğü'ne bu aileyi ailece, kendi ailesi de, babası, annesi, kardeş kim varsa bu ailelerin koruma altına alınması lazım. Bir can değil, kaç can şu anda tehdit altında.
Evet.
Gerçekten bir şey olursa yetkililerdir bunun sorumlusu artık. Önlem almayan, o adamla ilgili işlem yapmayan, bu aileye yeni bir yaşam hakkı tanımayan, yeni kimlik vermeyen, yeni hayat sunmayan e, yetkililer olur.
Evet.
Bizden e, günah gider yani. Ama o zaman da her şey bitmiş olur. Bu on dört sene boyunca kim bilir daha neler yaptı sana.
Evet. Evet. Evet.
Dayak yedin mi?
Evet. D A P raporlarım da var.
Darp raporların var. Uzaklaştırma aldın mı?
Aldım.
E, uzaklaştırma sırasında yine gelmeye devam etti mi? Seni tehdit etmeye devam etti mi?
Tabii, tabii. Etti.
Ve her seferinde de uzaklaştırma kalktı, geri geldi eve.
Aynen öyle oldu.
Ama Ramazan ayında iki buçuk ay önce sen KADES'i, KADES uygulamasını biliyorsunuz hanımlar.
Evet.
Telefonunuza yüklüyorsunuz ve basıyorsunuz böyle bir tehlike anında. Ne oldu da KADES'e bastın?
Ben e, KADES'e bastım Ramazan ayında. Çünkü Ramazan ayını bizim burnumuzdan getirdi. Ben büyük kızımla ben iki gün sahursuz, iftarsız oruç tuttuk. Çünkü hakaret, küfür, kudurmuştu yani sanki.
Evet, bir kadını kurtarmak, bir hayatı kurtarmak demek. Bir kadını kurtarmak, çocuklarını kurtarmak demek. Bir kadını kurtarmak, onun ailesini de kurtarmak ve gelecek nesillerde iyi çocuklar yetiştirmesi demek. Sadece gözü dönmüş bir koca tarafından katledilen bir kadın olmayacak Ayşegül. O kadınlardan kurtaramadık belki onları ama Ayşegül'ü kurtaracağız. Evinin yanmasına engel olamadık. Aracının yanmasına engel olamadık. Şikayetleri olmasına rağmen, uzaklaştırması olmasına rağmen evini ve aracını yanmaktan kurtulamadık. Hayalleri yandı, içinde fotoğrafları yandı, çocukların umutları yandı. Yıllarca didinip uğraşıp, herkes bilir bunu. Yani bir tane koltuk almak bile bir meseledir. Biriktirirsiniz paranızı, gözünüz gibi bakarsınız.
Her şeyi birlikte yaptık Serap Hanım.
Heh.
Hiçbir şeyi olmazdı onun. Eğer ben olmasaydım onun hiçbir şeyi olmazdı. Her şeyi beraber yaptık, birlikte yaptık. Benim emeklerime acımadı, bana hiç acımayacak. Acımaz.
Ay, Ayşegül, Ramazan ayını bize zehir etti dedin ve sen e, KADES'e bastın uygulamaya.
Ruhsuz. Evet. Evet.
E, o anda ne olmuştu da bastın, ne yapıyordu sana?
O anda bana psikolojik baskı yapıyordu. İşte senin gözün dışarıda. Eğer benim gözüm dışarıda olsaydı ben orayı sıcak bir yuva haline getirmezdim. Çocuklarımın başındaydım ben.
Bazı kadınların yaptığı gibi çocukları da bırakıp izimi kaybettirirdim. Hani yapıyor ya bazı kadınlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve bu kadar tehdit altındayken bile bunu yapmadın.
Evet.
Peki kadese basınca ne oluyor? Ne oldu? Kaç dakika içinde ne oldu?
Ka- yani dakikasını hatırlamıyorum o psikolojikle. Kadese bastım, geldiler. Siz mi çağırdınız dediler. Hayır dedi eşim. Ben de evet dedim. Beni emniyete götürdüler, şikayetçi oldum. Sabah ezanı okunuyordu. Evet, Ramazanlıkta sabah ezanı okunuyordu. Bize hiç acımadı. Kendisi zaten oruç tutmuyordu. Emniyete götürdüler. İfademi aldılar. Abim de benim çocuklarımı evden almış, kendisine götürmüş. Beni de geldi emniyetten aldı, kendisine götürdü. Ben on gün abimde kaldım. on gün içerisinde bana bir adım atmadı. Atmadı. Hala hakaret, şiddet, tehditli mesajlar hala devam ediyordu.
Ne istiyorsun? Devlet yetkililerinden ne istiyorsun? Ben evet çok gerçekten çok acayip yükseldim. Acayip sinirliyim. Ee, benim tabii ki duygularım bunlar ama seninki daha yüksek. Sen ne istiyorsun? Söyle. Kendini ifade et Ayşegül.
Ben ne istiyorum Serap Hanım? Benim gözümün nuru. Bir tane abim var. Abimle tehdit ediyor. Abini öldüreceğim diye. Annemle tehdit ediyor beni. Ben zaten kendimden vazgeçmişim. Ama ben çocuklarım için yaşamak zorundayım. Onlar için vazgeçemem kendimden. Ben kendimden vazgeçersem benim çocuklarıma kim bakacak? Kim sahip çıkacak? Zaten baba ruhsal problemli. Benim çocuklarım ortada kalsın istemiyorum. Çocuklarımı bana sahip çıkılsın. Çocuklarıma da sahip çıkılsın istiyorum.
Şu kameraya söyle. Ölmek istemiyorum. Beni kurtarın ey devlet yetkilileri. Ey yetkililer.
Buradan devlet yetkililerine sesleniyorum. Çocuklarım için ölmek istemiyorum. Ayakta kalmak istiyorum. Hayatta kalmak istiyorum. Bir kadın cinayeti daha işlenmesin istiyorum. O adamın acilen tutuklanmasını istiyorum. Boşanmak istiyorum. Bana nefes olun istiyorum. Bana hem nefes olun istiyorum. Kadın cinayetleri bitsin istiyorum Serap Hanım.
Bu kadın cinayetlerine bir yenisi daha eklenmesin. Ee, Ayşegül de kaybettik maalesef diye bir e, gazete haberi, televizyon haberi olmasın. Vahşi koca karısını katletti. Kardeşim git tedavi mi oluyorsun? Ke- ke-
Tedaviyi kabul etmiyor Serap Hanım.
kendine niye zarar vermiyor bunlar? Kendilerine niye, eğer psikopatsa kendine de
Tabii, evet. Tabii. Tabii.
Etmiyor.
zarar vermesi lazım. Kendine zarar vermiyor. Çünkü o kadar.
Ailesi de ailesi de destek oldu tedavi olsun diye, yanında oldu ama hiç kimseyi dinlemiyor. Ailesini dinlemiyor.
Diyor ki kadın cinayeti işlenmesin. Bunu diyen bir kadın cinayetiyle karşı karşıya olan bir kadın. Bu ses duyulmazsa başka hiçbir ses duyulmaz.
Evet.
Yine söylüyorum, bu kadının başına bir şey gelirse biz görevimizi yapıyor muyuz şu anda?
Bu ses, bu sesin duyulması. Tabii. Yapıyoruz.
Yapıyoruz. Biz medya mıyız? Evet.
Biz e, dün akşam haberlerde de yer aldı. Biz yapıyoruz görevimizi. Bundan sonrası artık biz onu dediğim gibi iki üç ay, üç ayla falan kurtaramayız. Yok sadece sığınma evine yerleştirmekle kurtaramayız. Yeni bir hayat sunmak zorundasınız devlet yetkilileri, büyükleri olarak. İnsanları güvende tutmak zorundasınız.
Bu bugün söylenen bir şey değil Serap Hanım. Bana sürekli seni öldüreceğim, senin ölümün benim elimde diyordu. Bana her zaman bu kelimeyi kullan. Yani yapmaz değil.
Şey dedim, böyle bıçakla da bana saldırdı dedin reklam arası.
Açık ve net. Bana bıçakla saldırdı Ramazan ayında. Çocuklarım bağırdı, ağlaştı. Çocuklarım şahit oldu her şeye.
Nasıl bıçakla saldırdı?
Psikolojikmen alt üst oldular.
Bıçağı bir yerine mi tuttu?
Boğazıma dayadı. Bıçağı benim boğazıma dayadı.
Hadi hadi bakalım.
Çocuklarım bağırıp ağlayınca o bıçağı yere bıraktı. Ne yaptığını bilmiyor. Yapsaydı, o gün öldürseydi bunun hesabını kim verecekti? Benim çocuklarım annesiz kalsaydı bunun hesabını kim verecekti?
Şu anda evsiz de kaldın.
Evsiz de kaldım. Çocuklarımın oyuncakları, kıyafetleri, hiçbir şeyleri kalmadı çocuklarımın.
Ne olacak? Ne olacak ya? Ama bunların hepsi yerine gelir. Sadece can yerine gelmez.
Aynen.
Can.
Evet, evet.
Aynen.
Evi de yerine gelir, eşyalar da, çocukların kıyafetleri eskisinden daha çok da alınır, yapılır. Ama can gitti mi bir daha geri gelmez ve
Annem beni bir daha doğuramaz Serap Hanım.
mümkün değil. Senin çocukların da bir daha anne bulamaz.
Evet.
Peki kız kardeşin Arzu telefondaymış. Arzu merhaba.
E, merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Arzu çok üzgünüz. Gerçekten çok üzgünüz.
Evet. Evet Serap Hanım, hepimiz o kadar üzgünüz. Cehennemi yaşıyoruz biz aylardır.
Senin yanında mı kalmıştı Kilis'teki kardeşin?
Ee, ab evet.
Evet.
Evet, Kilis'te yaşıyorum ben. Ablam iki ay iki aydır benim yanımda kaldı. Ona sığınma evinde olduğunu söyledik. Neden böyle bir şey yaptık? Çünkü benim ablam benim yanımda değilken bile o kalktı. Ben hastanede çalışıyorum, hemşireyim. Benim çalıştığım hastanenin önüne geldi. Bu zaten e, kayıtlarda var. Ben şikayetçi oldum. Benim evimi bilmiyor. Yeni taşınmıştım ben. Evin, evi söyle, evi söyle diye benim çalıştığım hastanenin önüne kadar geldi Adana'dan kalkıp Kilis'te. Ya ablamın yanında olduğunu bilseydi neler yapardı siz düşünün. Ee, şikayetçi oldum ben. Ee, koruma kararı çıktı bana karşı. Ee, daha sonra tehditler devam etti. İşte ablanı istesen döndürürsün. O hani biz baskı mı yapıyoruz sanıyor. Ne kafasında kuruyor bilmiyorum. Ee, attığı mesajlar, hakaretler, ağza alınmayacak şeyler, tehditler. Yarın hastanenin önünde seni işte bilmem ne yapacağım, seni öldüreceğim. Ben gece karakola gidiyorum bu mesajlarla. Bana e, bana polisler diyor ki işte bir şey yapamaz. Ya yaptı bak bu adam.
Nasıl gideceğim diyorum ben onlara. Bana diyorlar ki e, yerini değiştirsinler senin. Yarınlık başka alana geçemez misin?
Ama bu çözüm mü bu yani?
Olur mu öyle bir şey?
Böyle çözüm mü olur?
Biz, ben böyle mi korunacağım?
Yani mağduru daha da mağdur etmek çözümü bu.
Bunu bu, bu, bu aklı zaten size emniyetin vermesine gerek yok ki.
Çözüm değil.
Siz bunu kendiniz de akıl
Evet.
Tabii.
edebilirsiniz. Gidersiniz amirlerinize, benim yerimi değiştirin. Emniyetin görevi size bu konuda akıl vermek değil. Ne yapabilirim?
Evet.
Bu kadın için ne yapabilirim?
Ne yapabilirim? Yapılmadı bize. Ben savcı mı bıraktım? Kilis Cumhuriyet Savcısı bağlanabilir. Ben savcı mı bıraktım? Ben karakol mu bıraktım? Ben ablama bir şey olmasın, bize bir şey olmasın, bir kadın cinayeti daha işlenmesin diye biz susmadık, biz susmayacağız, biz saklanmayacağız. Annemin evini de yakacakmış, böyle planlar yapmış, bağlanabilir, kendi abisi, abisi söylüyor. Molotof yapıp atacak. Çıkar yan taraftaki dama çıkacağım, atacağım demiş. Hepsi planlamış yani. Bana diyor ki polis numaranı değiştir, e yabancı numarayı açma. Ben size soruyorum, çözüm bu mu?
Değil tabii ki de.
Tabii.
Değil tabii ki de. Onun da aynı duracak.
Benim Serap Hanım, evet, evet.
O adam arayamayacak. O adam yanına yaklaşamayacak.
Serap Hanım, ben size ben size şöyle söyleyeyim, siz işin ciddiyetini daha iyi anlayın, siz ve herkes.
Evet Arzu.
Benim eşim şehir dışında çalışıyordu. Maraş'ta çalışıyor benim eşim. Kilis'e gidiş geliş yapıyordu. Benim eşim işinden çıktı. Benim resmen servisliğimi yapıyor. Hastanenin önünde indiriyor benim eşim. Buna benim arkadaşlarım da şahit, çalışma arkadaşlarım.
Herkese sebep oldu.
Benim eşim hastanenin etrafını geziyor.
Herkesin düzenini bozdu.
Burada mı değil mi? Biz bu tedirginlikle yaşıyoruz ya. Böyle bir şey var mı ya?
Vatandaş kendi kendini koruyacaksa o zaman polise ne gerek var, askere ne gerek var, jandarmaya ne gerek var?
Evet. Tabii.
O zaman herkes kendini
Evet.
sokağa çıkmasın.
Bizim yaptığımız şu an tam olarak bu.
Bu mu yani? Bu mudur yani? Yapabilecek devletin imkanları sınırsız. Biz biz devletimize güveniyoruz ve vatandaş, onların görevi de vatandaşı güven içinde yaşatmak. Bu kadar.
Tabii.
Tabii birincil görev o.
Bizi güven içinde yaşatacaksınız. Biz bileceğiz ki sokağa çıktığımızda da güvendeyiz. Çünkü bana zarar verecek olan adam e, cezaevinde ya da ben yeni bir kimlikle yeni bir hayata başladım. Adam bana erişemeyecek. Ben bunu bileceğim. Yoksa kocan işten çıksın seni oraya yapacak adam ikinize birden yapar.
Tabii.
İkinize birden yapar. Herkes kendini koruyacaksa o zaman gerek var yani. Böyle akıllar verip vatandaşı başınızdan sağmayın lütfen. Yani daha erkek egemen bir e, e, meslek mensubu olabilirsiniz. Ama size güvenimiz de tam. Türk polisine de güveniyoruz, inanıyoruz, saygı duyuyoruz. Ama daha erkek egemen bir e, görevdesiniz. O yüzden kadınları anlayamıyor olabilirsiniz. Ama bir anneniz olduğunu, kız kardeşiniz olduğunu da unutmayın. Çünkü herkes sizin gibi iyi bir koca olmayabilir, iyi bir eş olmayabilir. Bakın hanginiz acaba o polis kardeşlerimden hanginiz gittiniz de çocuklarınızın, karınızın, birlikte yaşadığınız evin, efendim arabanızı yaktınız? Yapmadınız çünkü siz ruh hastası değilsiniz.
Evet. Evet.
Ama karşınızda bir ruh hastası var. Ona göre alın tedbirlerinizi ve lütfen insanları koruyun, koruyun. Arzu, e, bu adam serbest şu anda. Biliyoruz değil mi?
Evet, bu adam şu anda serbest biliyoruz ve biz gece rahat uyku uyuyamıyoruz.
Sen bu evin, ablanın evinin yakıldığını haberlerde mi izledin bu görüntüleri?
Hayır, çeken kız kardeşim.
Yok, ben
Hı.
Bu videoyu çeken yanımdaydı.
ablamın yanındaydım.
Hı hı. Korkunç bir şey yani.
Ben içeriye girdim Serap Hanım.
Gerçekten korkunç bir şey.
Dizlerimin bağı çözüldü. Neye uğradığımı şaşırdım. Çünkü ben orayı sıcak bir yuva yapmıştım. Çocuklarımın kalacak yeriydi ya. Çocuklarına hiç acımadın mı ya? Çocuklarım nerede kalacak ben burayı yakarsam diyemedin mi? Nasıl yakarsın ya çocuklarımın oyuncaklarını? Kızım ağlıyor anne dedi, oyuncaklarımı gidip alalım dedi. Daha altı yaşında, sekiz yaşında oyuncakla oynayacak çocuk. Anne gidelim oyuncaklarımı alalım dedi. Kızım şu anda çok riskli, o eve giremeyiz dedim. Çocuklar oyuncaklarına ağladı çocuk ya.
Evden.
Oyuncaklarına ağladı benim çocuklarım.
Hayır, bu dediğiniz öyle bir hastalık ki. Yani cezaevine konulmasa bile mutlaka yüksek güvenlikli bir e, sağlık kurumunda çıkamayacak şekilde. Yani bir köpek kuduz olunca sokakta dolaşmasına izin veriliyor mu?
Anneme,
Hemen alınıyor, bir şekilde itlaf ediliyor yani.
Tabii.
anneme mesaj atmış.
Bu da aynı şey, gidecek birisine büyük zarar verecek.
Yani bu tarz bu tarz olaylarda durdurulamayacak tarzda tavır sergileyen kişilerle ilgili özel bir düzenleme yapılması lazım. Yani sadece akıl sağlığı yerinde değildir deyip de hapishane cezaevi yerine bir e,
Hayır.
Tabii.
ruh hastanesinde tutmak belli bir süre değil.
Yüksek güvenlikli.
Bunların tamamen tecrit edilecek ve bir daha en ufak bir kişiyle bile ilişki kuramayacak bir ortamın içerisine konulması gerekir.
Tabii.
Ayşegül'ün kocası gibi olan kişilerden bahsediyorum. Ama e, kanun buna müsaade etmiyor. E, kanun müsaade etmiyor ama bu adam dışarı çıkıyor ve gerçekten senle benle konuşurken de düzgün bir adam profili çiziyor bu adam. Hakimin karşısına çıkınca da iyi hal alıyor bu adam. Çünkü
Tabii tabii.
Evet.
düzgün takım elbisesiyle çıkıyor, düzgün konuşuyor.
Tabii. Çünkü psikopat yani.
Hayır, kişinin
Ve bu adam daha sonra dışarı çıkıyor, Ayşegül'e ve Ayşegül'ün annesine, kardeşine zarar veriyor.
biz akıl akıl hastalıklarını değerlendirirken kişinin konuşmasına, haline, tavrına değil, yaptığı işlere bakarız. E çünkü eğer hiçbir e, menfaati yok, bir e, motivasyonu yok, hiçbir şey yok ama Şimdi ne menfaati olabilir? Kendi evini, eşinin, çocuklarının evini yakmaktan. Şimdi bu akıllı işi değil, belli burada çok büyük sıkıntı var. Ve bu belli ki dışarıda olduğu zaman daha da ilerisini yapacak, söylüyor çünkü bundan sonrasında öldürmek diyor. Ee, yani bunu yüksek güvenlikli bir yerde muhafaza altına alacaksınız. Bütün toplumla
Cezaevine
Hele hele böyle bir
ilişkisini keseceksiniz.
girip girmem sorun değil.
suçtan dolayı tahliye edilmiş olması ne kadar rahatlattın.
Cezaevine girerim, çıkarım, hepinizi öldürürüm diyor.
İşte ben de onun için diyorum ki bu bir çözüm değil. Bu aileyi ailece abisi de dahil olmak üzere devlet olarak korumak mecburiyetinde ve yükümlülüğündesiniz efendim. Ve bu işte bir program, bir paket program var. E, kimlik değişim programı. O programa dahil edilmek zorunda olan bir aile var. Bunu görmezden gelirseniz iki üç gün sonra, beş gün sonra işte annesinin evi de yanarsa, e, bu kadını öldürürse ya da abisine bir zarar verirse de bunun sorumlusu bu işe hiçbir şekilde müdahale etmeyen yetkililer olur. Ben bu kadar söylüyorum.
Veyahut da bu olayı bizim anlattığımız kadar önemli bir olay olarak algılamayan yetkililer. Artık algılayın, bakın biz anlatıyoruz artık size.
Evet, buradan
Lütfen.
Evet, evet.
anlatıyoruz, buradan gösteriyoruz. Anlatmakla da kalmıyoruz.